Merhaba arkadaşlar. Şimdi burası Kapıkaya Antik Kenti girişi. Bu taraf Isparta, bu taraf Antalya. Ben de bu kahverengi tabelaları görünce girme isteği uyanıyor. Hadi dedim gireyim, 10 kilometreymiş. Yol çok güzel. Yola bayılırsınız. Fakat Kapıkaya'ya girmek mümkün değil. Güzel, keyifli bir yol oldu. Yaklaşık 5-6 kilometre kadar. Kapıkaya girişinden sonrası tamamen stabilize ve tek araç girecek kadar bir yer var. Ve ben bir miktarda zorladım aslında girmeyi. Sanıyorum Kapıkaya daha çok dağcıların veya trekkingçilerin gidebileceği bir antik kent. Normal bizim gibi gezen insanlar için oraya girmek mümkün değil. Eğer Isparta Antalya karayolundaysanız ve bu tabela sizin de ilginizi çektiyse dağ yolu görmek istiyorsanız girin ama zaman kaybetmek için girmeyin. Benim tavsiyem budur. Her antik kentine girmeye çalıştık. Şansımı çok da zorladım aslında. Fakat yol bu şekilde. Ve biraz daha yukarıdan dönüş yaptım. Dönüş yapabilecek bir yer buldum. Çünkü zaten oraya kadar hiçbir şekilde dönebileceğim bir yer yoktu. O döndüğüm yerde de zaten çamur başlamıştı. Kapıkaya Antik Kenti'ne yazın bilemiyorum ama kışın hem gelen giden yok. Hem de giriş imkansız. Ne kadar daha yolum vardı onu da bilmiyorum. Ama Kapıkaya'ya gidemiyoruz. En azından yolun durumunu sizinle paylaşıyorum. Evet, Kapıkaya'nın girişi burası. Orman yolu 9 kilometre diyor. Ben bir miktar çıktım işte. Bir 5 dakika kadar çıkabildim. Ama sonrası yok, çamur. Kapıkaya maceramızı da maalesef burada bitiriyorum.